Ey Nihat Hatipoğlu. Senin o Ataşehir'deki sevgilin evrakları geldi bana.
Nihat Hatipoğlu'nun genç sevgilisi kimdir? İlk defa bu ismi bizden duyacaksınız. Son aylarda Delilerin Delisi kod adı ile sosyal medya medya hesaplarında yayın yapan Muhammed Yakut bu sefer de Nihat Hatipoğlu hakkında şok bir iddia ortaya attı. Nihat Hatipoğlu, senin Ataşehir'deki sevgilinin evrakları da geldi bana. İnsanları din ile iman ile kandırıyorsun. Ben sana Ramazan ayında o A T V'de program yaptırmayacağım. yirmi beş yirmi altı yaşında sevgilileri var hepsinin. Bunlar yirmi iki senedir T V'ye çıkıp milleti kandırdı, memleketi soydular. Türk televizyonlarının sevilen yüzlerinden birisi olan Nihat Hatipoğlu özellikle Ramazan aylarında hayatımıza yön veren programlar ile tanınıyor. Bugün kendisi hakkında X platformunda ortaya atılan iddia ise bir hayli şaşkınlık verici. İşte Nihat Hatipoğlu'nun genç bir sevgilisi var iddiasının detayları. Nihat Hatipoğlu'nun genç sevgilisi kimdir? Delilerin Delisi adlı sosyal medya hesabında yayın yapan Muhammed Yakut bugün içinde Nihat Hatipoğlu hakkında şok bir iddia ortaya attı. Bu iddiada Hatipoğlu'nun yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir sevgilisi olduğu dile getirildi. Nihat Hatipoğlu kimdir? Nihat Hatipoğlu, on bir Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Diyarbakır'da doğmuş bir Türk ilahiyatçı ve akademisyendir. iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yılları arasında Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin kurucu rektörlüğünü üstlenmiştir. Şu anda, A T V kanalında yayınlanan haftalık dini programlarıyla vaazlar verip dini bilgiler aktarmaktadır. Nihat Hatipoğlu, on bir Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Diyarbakır'da doğdu. İlkokul eğitimini Siirt ve Malatya'da tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Uşak İmam Hatip Lisesi ve Uşak Lisesi'nden mezun oldu. bin dokuz yüz seksen birde Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Aynı fakültede, Hadis Anabilim Dalı'nda Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasında Hadislerin Rolü adlı teziyle doktora derecesini aldı ve iki bin yılında doçentlik unvanını kazandı. iki bin on iki yılında profesörlüğe yükseldi. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen yedi yılları arasında Mısır'da Arapça eğitimi aldı. on bir Mart iki bin on yedide Yükseköğretim Kurulu üyesi oldu. iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne rektör olarak atandı. Mart iki bin yirmi üçte rektörlük görevinden ayrıldığını duyurdu. Nihat Hatipoğlu, ulusal düzeyde televizyon kanallarında dini programlar hazırlayıp sunmaya Kanal A'da beş yıl boyunca program yaparak başlamıştır. iki bin dört yılında Ramazan ayında Flash T V'de ve iki bin beş Ramazan ayında Star T V'de sahur programları hazırlayıp sunmuştur. iki bin beş yılında Star T V'de Dosta Doğru adlı programı sunmuştur. iki bin beş iki bin on yılları arasında Ramazan ayı boyunca Star T V'de iftar ve sahur programlarını sunmuştur. Bu programlar Türkiye genelinde birçok radyoda yayınlanmaktadır.
Hatipoğlu'nun halen A T V kanalında haftalık programları bulunmaktadır ve yurt içi ve yurt dışında seri konferanslarına devam etmektedir. Yazdığı makaleler birçok dergide yayınlanmıştır. iki bin on sekiz yılında bir Eylül tarihinde, memleketi olan Diyarbakır'ın Bismil ilçesine, kaymakam ve belediye başkanının talepleri üzerine giden Nihat Hatipoğlu, burada büyük bir ilgiyle karşılaşmıştır. Nihat Hatipoğlu evli mi? Nihat Hatipoğlu'nun evli olduğu bilinmektedir. Ayrıca kendisinin üç de çocuğu vardır.